Arkadaşlar selam. Oldukça uzun bir süreden beri görüşmüyoruz. Buna tabii birçok nedeni var. Bu bütün dünyayı saran pandemi belası yüzünden pek evden çıkamadık. Malum her gün bir uçak dolusu insan bu pandemiden dolayı, Covid'den dolayı aramızdan ayrıldı. Tam o biraz hafiflemek üzereyken bu defa da sizler de etkileniyorsunuzdur mutlaka. Son 6 aydan beri sürekli her şeye zam geliyor. Zam gelen kalemlerden birisi de akaryakıt. Benim arabamın deposu 40 litre. Daha önce ben onu 200-250 lira civarında dolduruyordum. Şu an geçenlerde doldurduydum bir iki hafta önce. 34-35 litre aldım ki onun üzerine iki defa daha zam geldi. Yaklaşık 400 liraya yakın bir şey. Şimdi bu şartlarda pek balığa gitmek hakikaten şey ne derler zor insanlar için. Neyse bu kötü yorumları bırakalım. Güzel şeylerden bahsedelim. Allah bizi güzel şeylerle denk getirsin. Şubat'ın <clears throat> ortalarına geliyoruz aşağı yukarı. Bugün ayın yanılmıyorsam 15'i. Ay durumu müsait. Eşimle beraber sıkıldık. Hadi dedik. Hava sıcaklığı hani dayanılacak ölçüde. Gece dedim bir kalamar deneyelim diye. Şu an İzmir Çeşme otobanındayız. Bademler arkadaşlar İzmir'de açmaya başladı. Şu an karşımızda var. Tabiat yeşermiş, her taraf yeşermiş. Biz evde oturduğumuzdan hani asfalttan, betondan pek bir şey göremiyoruz. Arkadaşlar otobandan çıktık. Üst tarafta yeni yol var. Hatta Nilüfer gösterir misin? Bak gözüküyor. Yeni yola girmedik biz. Orası temiz yeni yol. Karaburun'a ulaşmak için kestirme, temiz virajların az olduğu, daha yolun geniş olduğu yer. Biz oraya değil de eski dar yoldan devam ediyoruz. Şurayı size göstereyim dedim. Şuraya göster bak, Gülbahçe azıcık ileride kaldı. Ege Sev sitesi. Burası derin bir su. Şu aşağı inerseniz sakin havada burası çok güzel iri kalamar yapıyor. Buradan çok güzel kalamarlar aldım. Arabaya buraya park edip şuradan hemen 1,5-2 dakikada aşağı inip oradan kalamar alabilirsiniz. Sizler de fark ediyorsunuz denizin üstünde. Şu an çalkalıyor burası. Biz kalamar avı yapmak için sakin bir taraf arıyoruz. Mecbur Karaburun Yarımadası'nı Foça'ya, İzmir'e bakan tarafına değil de Çeşme'ye, Sakız Adası'na bakan arka yüze geçeceğiz. Orayı da Balıklıova tarafından geçeceğiz. Yeni yolu göstersene bak. Yeni yol tepede arkadaşlar.
Yüksek teknolojinin oradan yeni yola girebilirsiniz. Aynı şekilde bu eski yoldan da devam edebilirsiniz. Eski yol bol miktarda virajlı, sıkıntılı. Fazla hız yapmanız sıkıntılı. Zira karşınızda hemen yanlış sollama yapıp gelen bir araçla maazallah kafa kafaya gelebilirsiniz. Eski yoldan devam ediyoruz. Burası Balıklova Koyu. Karşıdaki Balıklova Köyü. Şimdi bir yerde duracağım. Orayı size göstereceğim. Turgut Pura Durağı ismi arkadaşlar. Yazın çoluk çocuk gelip balık avlamak için güzel bir yer. Artık köye de yakın alışveriş yapmak için. Yazın çupra avlamak için burası da güzel bir yer. Artık kalamar için burası da güzel bir yer.
Eskisi kadar olmasa da artık balık da kalamar da eskisi kadar değil.
Tabi dur. Dur bir dakika. Şeyi göstereceğim aşkısı. Kapatma. Buradan zamanında çok güzel çupraları aldım. Bugün ava çıkış noktamız kalamar avı yapmak. Malum kış,
Ay.
balık yok. Balık derinde.
Anemon, anemon gördüm geçtik.
Tamam, göstereceğim.
Açmış.
Bunun içerisinde vardır. Sol tarafta. Gel bence. Gösterir misin? Arkadaşlar bir tane şurada beton iskele, azıcık ileride bir beton iskele daha var. Kalamar avı yapmak için kısmen sakin havada suyun derinliği gayet güzel. Buradan kalamar avlayabilirsiniz. Arkadaşlar birkaç defa bahsettim anemon anemon dağ lalesi diye. Arabayı aşağıda bıraktım. Hanım onun yanında duruyor. Size onu bulmaya çalışacağım. Bunlar da bir nevi kır çiçeği.
Bu anemon çok değerli bir şey. Evet, bir tane buldum. Bakar mısınız güzelliğine? Bu kırmızısı. Farklı renkleri oluyor. Evet, çok güzel bir <laughs> anemon daha buldum. Ne kadar güzel rengi Allah'ım. Arkadaşlar evden vakitsiz çıktık. O yüzden vaktimiz bol. Oyalana oyalana gidiyoruz. Belki bilenler bilir, bilmeyenler için göstermek istiyorum. Biz turpotu ya da hardal diyoruz. Şunu filizlerinden toplayacağız. Yaprağı tüylü gibi olanlara bildiğim kadarıyla hardal diyorlar. Tüysüz olanlara şey diyorlar, turpotu diyorlar. Ha, onların da şeyleri var. Bu topladıklarımızı eve gidince yıkıyoruz, haşlıyoruz. Üstüne zeytinyağı, limon. Her türlü yemeğin yanında 10 numara bir salata oluyor. Artı gördüğünüz gibi doğal, ilaçsız, hormonsuz. Kolay gelsin canım. Ah. İki cinsinden de var. Resmen doğa, tabiat coşmuş, coşmuş. Güzel yağmurlar aldı bu sene İzmir. Tazecik, su gibi. Uçlardan uçlardan alıyorum. Köklerine ziyan vermiyorum. Hani yolarcasına böyle yabani bir şekilde değil. Bir salatalık toplasak fayda fayda değil mi canım? Ha bak şunları da. Aslında burada çok farklı otlar var da biz bilmiyoruz. Gelincik diyorlar. Tilkişen diyorlar. Bakın bu yaprağı tüylü olmayan cinsi. Su gibi hemen asıldığın zaman çıt diye kırılıyor. Aman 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 aman. Dolu dolu. Bunlar bir süre sonra katlaşacak. Böyle tazecik olmaz. Evet evet. Çıt diye ses çıkıyor kırılırken.
Arkadaşlar biraz önce kırmızısını gösterdim size, anemonun dağ lalesini. Onun farklı renkleri de var. Mesela bu leylak gibi bir rengi. Farklı bir rengi. Bu daha açık bir rengi, kül rengi gibi. Bu daha koyusu. Demek ki bahar ayağını sallamış artık. Yöre yöre değişiyor. Bazı yörelerde kırmızı baskın tür ama o çok az bulunuyor. Bakın beyazı da varmış. Bu leylak rengi. Tomurcuk aşamasında. Bu da çok güzel bir renk.
Bu da bizim gelip geçerken beslediğimiz canlardan bir tanesi.
Karnı tok galiba, kıpırdamadı. Ha, bu o değil. Bu mu?
Evet, evet, evet.
Lan deli! Kuzum benim. Özledin mi bizi?
Neden deli diyorsun? Neden?
He?
Bak, ay kuzum benim.
Çünkü bazen karnı çok aç olduğu zaman kafayı camdan içeri sokuyor.
Acıktın mı?
Ondan adı deli bunun.
<laughs>
Şunu yana şey vereyim ona.
Besleyelim onu.
Evet. Burada değil mi köpek ya? Ha kuzum benim. Anam benim güzelim, benim, benim, paşam, paşam, paşam. Bak versen şey köpek yemeği.
Bir
Arkadaşlar bu canlara merhamet edelim.
saniye.
Çıksana arabadan. Gel şöyle.
Bak mama, bak mama geldi, bak mama geldi, mama geldi. Annem bu değil, bak orada, burada, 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 bak.
Gel bak burada. Gel. Bak burada, burada, burada bak bak gel.
Bak, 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 bak mama.
Gel sen de kuzum ben. Gel bir şey yapma.
Ondakini uzağa koy, yedirmez bu. Hah, ye, ye hadi, ye kuzum. Bunu değil, bunu <laughs> yiyeceksin, bunu. Ha. Hah. Sevmedin mi sen onu?
Gel gel gel.
Sakçım onun hepsini oraya koyma, şey de bekliyor.
Ha, aşağıda.
Aa, bunlar çok var.
Bu da bizim kafadan kırığımız. Ye oğlum ye. Bak bunun karnı aç, yiyor. Dev gibi bir şey. Çok ürkütücü. Katır kutur götürüyor vallahi. Şifa olsun paşama. Sevgili dostlar, havayı güzel bulunca yola çıktık. Daha önce de bahsettiğim gibi. Yolda biraz çiçek böcek bir şeyler falan baktık. Turp otu, hardal vesaire falan topladık salata yapmak için. Vakitlice geldik. Şu an saat 5 civarı. Kalamarın başlamasına henüz var.
Bugünlerde Şubat'ın kaçı? Bugün 15'i yanılmıyorsam.
Evet.
Güneşin batması saat 7'yi falan buluyor. Kalamar dolayısıyla 6.45 gibi falan başlayacak. Gün ağarıncaya kadar devam edecek. Bizim yöremizde en azından İzmir ve yakın yöresinde iki tür kalamar var. Bir tanesi Loligo vulgaris denilen tür. Diğeri de Loligo forbesi denilen tür. Bunlar Latince tanımları. Bizim İzmir ve yakın yöresinde kalamar gündüz olmuyor arkadaşlar. Çok ilginç. Akdeniz'de av yapan, Mersin, Antalya yöresinde, hatta Didim taraflarında av yapan arkadaşların kalamarlarına bakıyorum. Latince ismi aklıma gelmedi. Onların kenarlarındaki kanatları aralıksız başlıyor ve diğer yakaya doğru devam ediyor. Bulabilirsem bu videonun içerisinde onun ve bu bahsettiğim Loligo vulgaris ve Forbesi'nin fotoğraflarını da ekleyeyim. Çok ilginç. Bu resif kalamarı gündüz de oluyor. Fakat bizim buradaki kalamar illa akşam kızıllığını bekliyor ve geceyi bekliyor. Kalamar yapmak için 365 gün 7 gün kalamar avı yapabiliriz. Ama bunun en verimli zaman aralığı derseniz ay olarak Ekim ayından başlıyor. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Bu aylarda skor yapmanız mümkün. Diğer zamanlarda da akşamüstü 1-2 tane denk gelir. Ama bu bahsettiğim aylarda ya 3-5 tane veya daha fazlasını almanız mümkün. Ayrıyeten bir faktör daha şey yapayım. Bu balık dolunayı çok seviyor. Mesela ben gelmeden dün kontrol ettim. Yarın ayın 16'sı tam dolunay. Dolunayın olduğu gün çok güzel av yapar. Artı dolunaydan önceki 3 gün 4 günde. Artı dolunaydan sonraki bu 3-4 günde çok güzel av yapar. Mümkün olduğu kadar sakin suyu bekliyoruz av yapmak için. Biz şamandıralı sistemle av yapıyoruz. Güneş gidiyor.
Evet.
Başladın yavaş yavaş.
Aynen. Başladım.
Güneşin son ışıkları. Allah ömür verirse yarın bir daha göreceğiz. Hava 10 numara 5 yıldız oldu.
Rast gelsin inşallah.
Amin.
Aldım bir tane. Oh maşallah.
Çok güzel bir koy bakayım karışımı.
Boyu çok güzel.
Karışımı koy bakayım.
Ay.
Güzel. Hadi bakalım.
Hoş geldin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yaptık.
Biri veren Allah ikiye de verir diyorsun ha.
Evet.
Yeşil atladı değil mi?
Evet. Bazen buna, bazen açık renge, bazen pembeye. Belli olmuyor.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım.
Hoş geldin. Ateşimiz yanıyor. Kara çaydanlığımız burada. Esat Ballıca ne yapıyor? Bir buna bakalım.
İshak'cığım, dumanda kaldım.
Ha canım benim.
Bugün pek nasibimiz yok.
Yok.
Akşam suyu yapmadı.
Yok anacığım, ne yapayım?
Bir tane
8.45 gibi.
ben aldım.
Evet. Ne?
Kahvesin yine ben <laughs> aldım.
Günde bir tane tuttun diye hava mı atıyorsun bana?
Ama bu yoklukta bir tane <laughs> tutunca hava atılır.
Evet. Şükür. Buna da şükür. Vallahi atıyorum, çekiyorum, bekletiyorum.
Valla dolunaya yakın ay var. Ay, duman da bize geldi. Nasibimize varsa alırız İshak'cığım.
Bir de ışık tutayım bakalım. Belki faydası olur.
Ha, tut bakalım. Gerçi dolunayda ışığı tutmak gerekli mi bilmiyorum.
Yok, eskisi gibi şey yok.
Aynen kalamar.
Olsa şimdiye kadar 3-5 tane alırdık.
Bir de nasip. Nasip de var.
Eskisi kaçmazsa güzele benziyor.
Hadi inşallah lütfen kaçırma.
Topa attım, iki tur mu ne çevirdiydim, zınk dedi. Sanki orada bekliyormuş.
Peki.
Allah'ım kaçma, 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 kaçma. Ne olur, ne olur, ne olur. Kaçma, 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 kaçma. Kaçma, kaçma.
Hadi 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 hadi. Oh çok güzel. Kenara kenara kenara.
Aldım, boyuna bakar mısın?
Çok güzel. Oy.
Boyun, ay.
<laughs>
Boyunun büyüklüğüne bakar mısın? Sopa gibi sopa ya.
Çok güzel. Benimkinden büyük mü?
Evet.
Yok. Az az büyük.
Tamam, sabah ölçeriz. Nasıl boyu?
Çok güzel. Hadi tebrik ederim.
Şahane, şahane.
Bir bir.
Ama bu 1,5 gibi sanki.
Hayır saçmalama. Çok çok fark yok canım.
Öyle diyorsa öyle olsun.
Hadi ben de çalışayım belki
Ay ağır canım, baksana şuna ya.
gelir.
Renklerin güzelliğine bak.
Çok ben de gözlerine hastayım bunun.
Koca gözlüm benim.
Çok güzel. Hadi tebrik ederim. Devamı gelsin lütfen.
Öptüm seni. Hadi.
Hadi.
Geliyor değil mi?
Evet. Lütfen kaçmasın.
Kaçırma, aman kaçırma.
Lütfen kaçmasın. Lütfen, lütfen, lütfen. Oo, İshak'cığım sana geldi.
Oh, çok şükür.
Dur.
Gördüm canım. Dur.
Oo, görüyor musun boyunu?
Bakayım.
Hii.
Şahane bir kaldırsan. Oo, simsiyah yapmış şeyini.
Oy, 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 oy. Çok güzel değil mi?
Evet.
Ay çok şükür. Çok bekledik.
Ay, sabah suyu başlıyor.
Vallahi çok bekledik. Bugün ne oldu? Çok şükür.
Göster şu koca gözlerini.
Ay,
Kalamarcı teyze.
evet.
İki yaptın.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, sıra bende.
2-1. Ama boyu şahane.
Evet, güzel canım.
Gerçekten çok güzel. Baksana boyuna, baksana boyuna.
Hani kısa kolları, uzun kolları nerede bunun?
Ha işte bak.
Bak.
Genelde onlarla yapışıyor.
Ay çok güzelsin, çok güzelsin.
8 tane de kısa kolu var. Köpüş yabancı değil, bağırıp durma. Biziz.
Bak bu da seninkinden büyük.
Evet.
Günaydın İshak'cığım.
Günaydın canım. Arkadaşlar dün akşamüstü öğleden sonra başlayan yolculuğumuz, av maceramız hiç uyumadan uykusuz bir şekilde bu saate kadar devam etti. Totalde 2 tane eşime, bir tane bana kalamar denk geldi. Hiç uyumadık sabaha kadar. Yani atıp şamandıraları, ışığı seyretmedik diyebilirim. Sürekli attık çektik, attık çektik. Ha şimdi gelecek, ha biraz sonra gelecek. Nasipten öte köy yok derler ya. Nasipte bu kadar varmış. Halbuki ay falan çok güzeldi. Gerçi her şey çok güzel oldu. Zamanda da gidip hatırlarsın canım sıfırı çektiğimizde oldu.
Aynen canım, nasıl?
Adı üstünde rastgele.
Aynen.
Çok daha güzel avların sizlere denk gelmesi dileğiyle cümlemize rast gelsin arkadaşlar. Sis dağılıyor yavaş yavaş.
Yollarda siz.